Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ilk kez video çekiyorum Among Us oyunuyla. İlk kez video çekiyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun. En sevdiğim oyunlardan biri. Arkadaşlar bu arada uzun süre video çekip göndermiyordum. Artık çekmeye başlayacağım. Görüntüleme sayım da az bence aboneme göre. O yüzden artık bayağı bir video çekeceğim ben yani. Bir 40 tane olsun video. Şimdi başlayalım. Adımızı yazalım önce. Bu oyuna daha yeni başladım. ASLKS arkadaşlar. ASLKS oldu. ASLKS. Tamam. Girelim. Girsin bakalım oyunumuz. Tabi girebilirse. Bu arada arkadaşlar artık güzel oyunlar yüklemeye başlıyorum. Tamam, şuna girelim, İnşallah çalışıyordur. Evet, çalışıyor arkadaşlar. Aa, ben şapkamı seçmemişim. Hemen seçiyorum arkadaşlar. Ben şunu çok seviyorum. Bu benim hoşuma gidiyor. Rengimi de değiştireceğim. Şu an bunlar kalmış. Ben de siyah seçiyorum arkadaşlar. Bence güzel oldu. Böyle. Tamam. Pek de uymadı ama neyse. Aslında uydu biraz. Yok, biz impostor değiliz arkadaşlar. Bu arada 1,5 dakika olmuş. Hemen oynayalım biraz. Acaba kim katil? <clears throat> Geçiyoruz geçiyoruz böyle her yeri. Evet. Oyun çok güzel arkadaşlar. Yüklemenizi tavsiye ederim. Yüklemeyenleri yüklemelerini tavsiye ederim. En sevdiğim oyun diyebilirim arkadaşlar yani. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada ben Brawl Stars'a küstüm. Çünkü Brawl Stars artık bana hiç karakter vermemeye başladı. Bir de Lou'nun Brawl Pass'i yeni başladı arkadaşlar. O yüzden artık oyuna yeni hesap açtığımda azıcık görev veriyor 300 kupaya ulaşınca. Azıcık mini minnacık görevler veriyor. Yani 4-5 tane görev veriyor. Eskiden 20 tane görev veriyordu neredeyse. Hatta 30 tane görev veriyordu. Şimdi 5 tane falan görev veriyor arkadaşlar. Saçmalık yani. Lou'nun Brawl Pass'i az kalınca ben artık oyuna başlayacağım. Evet. Bazıları ölmüş. Kim acaba ya? Ya ben adminden şüpheleniyorum. Ben adminden biraz şüpheleniyorum. Şu turuncu da olabilir. Birisi 2021 yapmış adını.
Ha, 2021 acaba impostor muymuş? Çoğu 2021'e gitti. Impostor değilmiş arkadaşlar o. Çünkü not the impostor diyordu. Demek ki impostor değilmiş. Acaba kim impostor ya? Benim oy verdiğim kişi de bence impostor değil. Şu yeşil olan kişiden ben şüpheleniyorum. Çünkü bu adamın arkasından gidiyordu. Bakayım, gideyim bakayım. Ah rengini öyle. Aha, admin var. Ondan şüpheleniyorum biraz. Admin diye bir. Aa, admin gelme admin. Admin gelme. Ben korkuyorum. Bunun sesi çok kötü. Böyle öldürüyorlar arkadaşlar sizi. O ses çok kötü. Oyunda böyle ödüm kopuyor ben ölünce. Görev varsa görev yapayım ben. Ben bir görev yapayım. Görev yapılıyorsa şu an. Bakayım ne görevleri varmış. Şu yok. Gelmeyin gelmeyin. Ben korkuyorum herkesten şu an. Aha. Ben şu an herkesten korkuyorum arkadaşlar. Korkmadığım kişi yok. Şu beyazdan da korkuyorum. Nerede görev yapılıyor ya? Ben biraz görev yap... Aha. Bunu nasıl yapıyor? Arkadaşlar acaba bunu... Ha. Boş verin arkadaşlar. Yapmayacağım. Çok saçma bir görev. Şu Osman'dan biraz şüpheleniyorum. Ha şöyle anladım. Çok da kolaymış aslında. Ben saçmalıyorum bazen. Evet oldu arkadaşlar. Beni öldürdüler arkadaşlar yani. İşte görev yapmanın cezası arkadaşlar. Korktum birden ha. Oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Bir daha ben görev yapmam. Görev yapmak gereksiz. Sana bir şey kazandırmıyor. Tamam, beyaz renk. Güzel güzel. Beyaz rengi severim. Ama mavi rengi seçerim ben yine de. Bir dakika bir dakika. Mor renk olunca ne oluyor? Biraz kadınlara özel oluyor ya. Ben mavi rengi seçeceğim. Ödüm koptu arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar işte siz sakın ama sakın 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 görev yapmayın. Sizi gizlice gelip öldürüyorlar. Siz öyle duruyorsunuz, onlar sizi öldürüyorlar yani arkadaşlar. Çok saçma. Ama oyun çok efsane bence. Çok seviyorum. Hadi başlayalım artık. İnşallah impostor çıkarım arkadaşlar ya. Impostor. Impostor, impostor. Aa arkadaşlar, impostorum. Yeah. İşte bu arkadaşlar. Birden impostor değilim sandım. Emir'i öldürelim. Aa yok yok. Bu geldi. O gitsin. Gitsin o bir. O bir giderse. Gelin ya. Bir kişi öldüreceğim ama. Aa gördüler herhalde ya. Şunu da alayım. Yok. Arkadaşlar ben öldüm. Ben elendim. Şu an her türlü ben elendim. Çünkü bazıları gördü beni. Herkes bana oy verecek. Herkes. Ben biliyorum. Herkes bana oy verecek. Şeyimin de bir anlamı kalmadı. Skip Gia. Gia. Gia kim ya? Gia kim ya? Ha ben kime oy versem? Şu Diamond'a oy vereceğim arkadaşlar. Normalde katil benim ama. Ya. Bana 6 oy vermişler. Diğerlerine 5-4. Ama ben oyundan atılıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Ben oyundan atılıyorum şu an. Ne güzel impostordum ya. Bir işe yaramadı. Biraz sabırlı olsaydım güzel olacaktı ama. Ne yapayım, ben böyle birisiyim işte. Aa bir dakika bir dakika. Hadi ben elenmeyeyim lütfen. Ben impostorluğuma biraz daha devam etmek istiyorum. Evet. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Ölmedim şu an. Şu an ben impostorum hala. Ha, ha, ha. Gel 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 Emir, sen gel. Emir adlı kişi. Emir diye birisi. Acaba kim? Aa o da gördü. Gel gel, bunu da öldüreceğim. Bunu da öldüreceğim. Zorundayım ben onu öldürmek. Ama ya aman boş ver. Evet, beni öldürdüğümü yine gördüler. Vallahi benim impostorluğum ortaya çıkacak yine arkadaşlar. Kesin yani. İmpostorların kazanması niye bu kadar zor oluyor ben anlamıyorum. Ben yine Diamond'a oy vereceğim. Freyja'ya da oy verdiler. Bana da oy verdiler. En az bana oy vermişler ya. 3 Reyami.
En çok da Yellow'a oy vermiş. Ama ben atılıyorum galiba arkadaşlar oyundan. Galiba atılıyorum. Evet, galiba atılıyorum arkadaşlar. Çıkıyorum oyundan yani şu an. Çıkıyorum derken yani böyle oyundan hayalete dönüşeceğim galiba. Hayalete dönüşünce her yeri böyle gezeceğiz arkadaşlar. Ama hayalete dönüşmek istemiyorum. Çok sıkıcı oluyor. Pickles yok, ona az oy verilmiş. Hadi inşallah ben impostor olmayayım ya. Yok, ben eğlendim, ben eğlendim arkadaşlar. Ben eğlendim. Hadi görüşürüz. Aa! Arkadaşlar ben hala eğlenmedim. O sarı. Aa, 3 kişi kalmış. Oha. Ben bunları da öldürürsem oyunu kazanıyorum arkadaşlar. Biraz ayrılın, biraz ayrılın. Biraz ayrılın. Aha. Ben gittim arkadaşlar. O kesin şu an. Ben gittim. Hadi görüşürüz. Ben gittim arkadaşlar. Ben şu yellow'a oy vereceğim. Ben gittim şu an. Ama belli değil mi arkadaşlar gittiğim yani. Kesin şimdi bana oy verecekler. Oo, bana 3 oy gelmiş. Her türlü eğleniyorum arkadaşlar. Gittim ben. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ama yine de iyi gittik. İyi kazandık. İyi yaptık yani. Fena değildi. İlk 3 kişiye kaldık impostor olsak bile. Güzel bir videoydu bence arkadaşlar ya. Bence güzeldi. Bir dakika. Hala ben elenmedim mi yoksa ben yanlış mı görüyorum? Yok, hala elenmedim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. İlk kez kazandım. Impostorken ilk kez kazandım arkadaşlar. Çok güzel bir oyun ya. Gerçekten. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoya abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.